Arkadaşlar bunlar genelde hibrit laleler. Yani sonradan çaprazlamayla bunlar bu şekilde geliştirilmiş. Normalde laleler tek renk oluyor. Tek katlı oluyor. Standart lale. Kırmızı, sarı, beyaz. Nisan'ın on beşinden sonra Eskişehir için bahsediyorum. Nisan'ın on beşinden işte Nisan sonuna kadar, Mayıs'ın ilk haftasına kadar laleler devam ediyor. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir güzellik. Kırmızıyla sarı inanılmaz iç içe. Arkadaşlar biliyorsunuz laleler soğanlı bitkiler. Ben genelde hiç çıkartmıyorum. Devamlı toprakta kalıyor. Toprakta kaldığı sürece arkadaşlar bakın bunlar şu an tek tek. Ee, burada kaldığı sürece mutlaka yanından zambaklar gibi, diğer soğanlı bitkiler gibi laleler de diplerinden sürgün veriyor. Yeni yavrular oluşturuyor. Bakın gördüğünüz gibi küçük küçük. Bakın gölgede kalanlar daha açmamış. Mayıs'ın ilk haftasına kadar dediğim bu arkadaşlar. Bazıları gölgeye dikildiği zaman uzun sürebiliyor. Ee, bakın şuradaki sarı da çok farklı. Gördünüz mü? Uç kısımları, çiçekleri inanılmaz tırtıklı. Bu da böyle. Muhtemelen bu geçen seneden kalma. Geçen sene burada sarı vardı ya da karışmış da olabilir. Bakın arkadaşlar, hercai menekşeler. Bunlar da bir önceki sene on birinci ayda Kasım'da falan dikiliyor arkadaşlar. Bunlar kış hercaisi. Yani takır takır karda kışta kalıyorlar. İlkbaharda ilk önce açanlar bunlar. Bakın havuzun kenarında, süs havuzun kenarında. İnanılmaz güzel bir uyum sağlamış çimle birlikte. Çim, çiçekler ve havuz. Hercai menekşeler tohumla çoğalabiliyor arkadaşlar. Bunlar da bir on beş yirmi gün, hatta bir aya yakın açabilirler. Gölgede kalanlardan bahsediyorum. Çok sıcakta olanlar daha erken geçebiliyor. Bunlar buradan sökülüyor arkadaşlar. Daha sonra bunların yerine uzun süreli açacak diğer çiçek grupları arkadaşlar tarafından dikiliyor. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir renk cümbüşü var.
E, bu arada üzerine bakıyorum tohum kesesi görebilecek miyim diye. Genelde arkadaşlar bakın şu açanlar solduktan sonra şuralarda bohça gibi kese oluştu. İçinde de siyah siyah minik tohumlar çıkıyor. Onlar döküldüğü zaman tekrar çıkar. Bakın bir önceki senenin dökülenleri buralarda çıkmışlar arkadaşlar. Bu şekilde de tohumla da üretebilirsiniz. Görüntüde olan arkadaş da mor salkım. Daha bakın gördüğünüz gibi yeni yeni patlamış. Ee, direkt olarak arkadaşlar bir on güne kadar, on beş güne kadar yapraklardan önce mor salkımları sarktığını göreceksiniz üzüm gibi. İnanılmaz güzel bir salkım görüntüsü ve hoş bir kokusu var. E, mor salkımları da arkadaşlar uyku döneminde e, bakın şu çelikler kesilerek aynı üzümde yetiştirdiğimiz gibi ya da incirde yetiştirdiğimiz gibi bunları da suda bekleterek köklendirebilirsiniz veya toprağa yatırabilirsiniz veya havai köklendirme yöntemiyle de bunları üretebilirsiniz arkadaşlar. Kuzey kısımları daha çok seviyor. Burası şu an kuzey kısım. Sadece sabah güneşi alıyor arkadaşlar. E, yarı gölgeli yerlerde çiçekler daha uzun açabiliyor. Evet arkadaşlar. Bu güzellik de Japon kirazı. Genelde Nisan başından itibaren açar. Gördüğünüz gibi. E, Latince adı sakura. Japon kirazı diye geçiyor. Bakın gördüğünüz gibi inanılmaz bir çiçek, inanılmaz bir koku. Hatta ee, kiraz çiçeği kolonyası da vardır arkadaşlar. O bu arkadaştan yapılıyor. Gövde bildiğimiz kiraz. Bakın bunlar bir elliden zamanında ya da yüz yirmi santimden aşı yapılmış buraya. Göz aşı iki tane bakın. bir, iki. Bunlar aşı yapılmış. Ondan sonra aşıdan sonra da bu şekilde güzel bir form alıyor. Geçen sene çok kiraz çekirdeği diktim arkadaşlar. Bakın arıcılıkla uğraşan arkadaşlar da tercih edebilir. Mesela ben. Ee, çöğür yetiştiriyorum. Bunları aşılayacağım arkadaşlar. Ellerimde bayağı kalem var. Çok bariz bir şekilde arkadaşlar aşı burada gözüküyor. Bakın.
Kalem aşı uygulanabilir. Göz aşısı da uygulayabilirsiniz arkadaşlar bunların üzerine. Durgun göz aşısı veya sürgün göz aşısı uygulanabilir. Gördüğünüz gibi sakuraların hepsinin rengi bu arkadaşlar. Hoş bir pembe ve inanılmaz iri çiçekler. Bu arkadaş daha küçük. üç dört sene oluyor buraya dikileli. Ee, bizim Eskişehir'de eğer geldiyseniz geçen yıllarda sakuraları bu bizim Kent Park veya Sazova Parkı'nda görme ihtimaliniz var. İnanılmaz büyük sakura ağaçlarını görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi size az önce gösterdiğim sakuraların yaban kirazına aşılandığının en iyi ispatını yine ben yapacağım bu videoda. Ondan önce arkadaşlar bakın bu açık bir alan. Ee, kirazlar rüzgar buradan çok geldiği için arkadaşlar bakın inanılmaz bir form oluşturmuş. Arka tarafa doğru yatmış. Şimdi arkadaşlar bakın bu da bir sakura. Her zaman söylüyoruz dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi diye. Bakın az önce size söylemiştim arkadaşlar. İki tane buna bir göz aşısı yapılmış zamanında. yüz yirmi santimden yapılmış. Aşının altından çıkan, bizim yaptığımız aşının altından çıkan gövdeye ait bütün çapaklar, bütün sürgünler temizlenmesi gerekiyor. Temizlenmezse arkadaşlar bakın şunlar bizim yaptığımız aşılar. Bu ağacın normal kendi gövdesinden çıkan sürgün. Normal ağaç çıkartacaktır. Temizlenmemiş. Bakın bu burada görülmemiş. Büyümüş, büyümüş, büyümüş. Kocaman olmuş. Bakın hatta gördüğünüz gibi çiçeğe bile dönüşmüş. En az üç dört senedir burada bir dal var. Gördüğünüz gibi hem pembe hem de beyaz çiçek olarak açacak. Ama buradaki en büyük tehlike arkadaşlar, ağaç her zaman özüne dönmek ister. Yani biz buna yaptığımız sonradan kalem aşıları, göz aşıları eğer fırsatını bulursa o aşıların altından kendisi göz çıkartırsa ağacın kendi gözüne, bu yaptığımız aşıyı kurutur arkadaşlar. Bakın burada yan taraftaki daha küçük olmasına rağmen açmış.
Bu arkadaş hala açmaya çalışıyor. Çünkü problemli arkadaşlar. Ee, eğer buradaki şuradaki ana gövdenin kendi dalı temizlenmezse birkaç seneye kalmaz bu aşılanan sakura arkadaşlar ölecektir. Ee, tekrar normal bir kiraz olarak yoluna devam edecek. Ve normal kiraz olarak da çiçekleri çok iri. Muhtemelen iyi bir kiraza sahip arkadaşlar. Belki sadece meyvesi küçük olarak karşımıza çıkabilir. Ee, sakuralar arkadaşlar e, meyve yapıyor ama çekirdekleri küçük küçük ve sert, yenmiyor arkadaşlar. Sadece görüntüsü güzel. Çiçekleri dolgulu gördüğünüz gibi. Normal bizim kiraz çiçeğimiz. Bu da aşının altından çıkan kendi gövdesine ait bir sürgün. Çok dikkat etmemiz lazım. Aşıları tamamen yok edebiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda dipten çıkan şurada bakın sürgünler var. Bunların da temizlenmesi gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güllerde, hatta gül ağacı demek fayda olur. Normalde güller ağaçtır arkadaşlar. Gül ağacı diye geçer. Gövdeden de görebiliyorsunuz. Bayağı kalın bir gövde, yıllık bir gövde. En az on yaşında var. Bakın iç taraflar tamamen boşaltılmış, budanmış. Yere ne kadar çok yakın budanırsa gül ağacı, hatta gül ne kadar çok budanırsa o kadar daha güzel olur arkadaşlar. Mart'ta budayabilirsiniz veya bir önceki senenin Kasım ayında, Ekim-Kasım ayında budanmasında bir sıkıntı yok. Bazen arkadaşlar Ocak ayında falan budanabiliyor. Ama e, bunlar genellikle e, Akdeniz iklimine sahip ya da Marmara ya da Ege'de. Oralarda sıkıntı yok ama İç Anadolu bölgesinde eğer Ocak ayında budarsanız gülleri yakabilirsiniz, dondurabilirsiniz. Bir sonraki sene bazı dallar zarar görmüş olabilir. O yüzden en geç Mart'ın başı veya Şubat'ın on beşinden sonra duruma göre ya da e, böyle dipten kesecekseniz arkadaşlar kestiğiniz kısımları toprakla doldurabilirsiniz. Buradaki güller genellikle pembe ağırlıklı. Zaten arkadaşlar baktığınız zaman bakın bu büyük ihtimalle koyu bir renk, kırmızı olabilir. Bakın şu arkadaş büyük ihtimalle ya beyaz ya sarıdır. Zaten renklerinden anlarsınız.
Bu görüntüdeki ağaç da arkadaşlar erguvan ya da leylak diye de geçebiliyor. Yöreye göre çünkü bazılarının isimleri değişiyor arkadaşlar. Son yıllarda karşılaştığımız renkler arasında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaz. Arkadaşlar bunu da çelikle, havai köklendirme yöntemiyle ve tohumla üretilebilir, üretebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar bunlar da birbirine çok güzel aşı tutuyor. Bu beyaz mesela bir gövdede iki tane açtırabilirsiniz veya üç tane. Bakın bu da daha koyu bir leylak. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel. Geçen sene ben e, şu boyutta arkadaşlar bunların dallarını aldım buradan, ektim e, ve tuttu. Bu renk vardı. E, dört tane diktim, üç tanesi tuttu arkadaşlar. E, toprağa daldırma yöntemiyle bu işi gerçekleştirdim. Bakın açılmamış hali koyu, açılmış hali de daha açık bir renk. İnanılmaz bir kokusu var arkadaşlar. Müthiş bir koku var. Şimdi aşıda aynı şekilde meyve ağaçlarında nasıl aşı yapıyorsak süs ağaçlarında da aynı şekilde. E, leylaklarda göz aşısı çok daha iyi sonuç veriyor arkadaşlar. Yani sürgün göz aşısı veya durgun göz aşısı yapılabilir. Göz aşısından kastımız, bakın şurada gözler var. Uyanmamış gözler. Şunlar. Bunları alarak aşı yapabilirsiniz. Ee, süs bitkilerinde şöyle artı bir yön de var arkadaşlar. Bazı süs bitkileri e, her dönem göz aşısına izin verebiliyor. Mesela bunlardan bir tanesi de leylak. Şimdi bu arkadaş açarken buradan alacağınız gözü güzelce diğer ağaca, mesela şuraya arkadaşlar aşılayabilirsiniz. T aşısı yapabilirsiniz. Ters T yapabilirsiniz. Veya normal düz aşı şu şekilde arkadaşlar çizerek kabuğu kaldırır. Bunu buraya aşılayabilirsiniz. Hatta bunların birkaç tane sağına soluna aşılı, aşıladığınız zaman farklı bir kombin yaratabilirsiniz. Beyaz ve mor iç içe çok güzel olur arkadaşlar. Bence denemenizde fayda var.
Evet, bu arkadaş da mavi ladin. Bakın kozalakları çok hoş. Bunu özellikle göstermek istedim. Yaradan özene bözene bunları yaratmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi puslu bir mavi ve hoş e, güvez mor rengi, değişik bir rengi var. Bunlar kozalak olacak. E, mavi ladinleri kozalaktan çıkan tohumlarla üretmek mümkün ama arkadaşlar e, mavi renk elde etmeniz çok zor çıkan e, fidanlardan. on bin tane dikseniz belki yüzde biri bile mavi ladin olarak çıkmıyor arkadaşlar. Bunlar da aşılama yöntemiyle üretilen bir ağaç sera ortamında. Baharın geldiğini en iyi bize gösterenlerden bir tanesi de bahar çalıları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapraklardan önce bunlar çiçek açıyor. Şurada yine bahar dalı var. Sarı arkadaşlar. Daha önceki videolarda göstermiştim. Yapraklanmadan önce şurada hala çiçekler üzerinde duruyor. Bakın sarı sarı, inanılmaz bu kuru dallar sarı çiçek açıyor. Burada da ona benzer daha farklı bir bitki var. Bu da gördüğünüz gibi az önceki sakuralar gibi büyük iri çiçekli, inanılmaz hoş bir rengi var. Ee, tam adını bilmiyorum ama bahar dalı olduğunu biliyorum. Ve arıların bunu çok sevdiğini biliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam böyle baharın ilk zamanlarında, arıların tam böyle yavru büyütme zamanında polen ve nektar açısından çok zengin bir çiçek olduğunu biliyorum. Çalı olduğunu biliyorum. Bakın hoş da bir güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Genellikle sert dalları var, dikenli arkadaşlar. Bakın şurada da görüyorsunuz. Ee, bahçenizin kuytu köşelerine dikerseniz tam böyle ayak altına olmayan, e, aslında gördüğünüz gibi çimin üzerine dikilmiş son derecede güzel bir görüntüsü var. Ama evde küçük çocuklar varsa arkadaşlar tam ayak altına dikmeyin. Hem sizin için de zor olur. Gelip geçerken takılırsınız. Sağını solunuzu çizdirirsiniz. Bakın inanılmaz güzel diken. Bu dikenler de bir tarafınıza batabilir, çizebilir. Riskli, gözünüze gelebilir. O yüzden öncelikle dikkat etmek gerekiyor. Bu bitkinin bahçemde olmasını isterdim. E, büyük olasılıkla yani havayı köklendirme yöntemiyle denenebilir. Çelikle üretilebileceğini düşünüyorum. Çalı bitkileri genellikle arkadaşlar çok çabuk e, köklenebiliyor. Tohumla da bunlar büyük ihtimalle köklenir, çoğalır.
Bir on beş yirmi gün sonra çiçeklere geçtikten sonra bakılabilir. Nasıl? Aynı nara benziyor. Yabani nar çiçeği de olabilir. Şimdi böyle baktığım zaman şuradaki çiçek yapısı nara benziyor arkadaşlar. Ee, bu çiçeği bilenler alta yorumlarda ismini yazabilirler. Gerçi ben de şimdi bir fotoğrafını çekip araştıracağım bunu. Arkadaşlar önceki aylarda kanalımda bulabilirsiniz. Mahonyalarla ilgili bir video vardı. Bakın bu da çiçek açmış hali baharın bu zamanında yirmi Nisan'da Eskişehir'de inanılmaz bir çiçek açmış gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu çiçekleri de toplayıp kurutabilirsiniz gölgede. Bunlardan da çay yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. Ee, inanılmaz bir polen ve inanılmaz bir nektara sahip. Arıların çok tercih ettiği çalı gruplarından bir tanesi arkadaşlar. Çok uzun sürede açıyor ve kışın da yapraklarını dökmüyor. Artı bakın burada e, Şubat gibi başlıyor arkadaşlar. Bakın bunlar ilk açanlar. Gördüğünüz gibi meyve oluşumuna bile geçmiş. Bunlar da şimdiki çiçekler. Arılar, karıncalar, böcekler inanılmaz bayram ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aslında baktığınız zaman çok bir şeye benzetemeyebilirsiniz. Yeşil. Kışın biraz kızarıyor arkadaşlar. Hoş bir renk oluşturuyor. İlkbaharda tabii yağmurların etkisiyle, kışın karın etkisiyle bunlar iyice sulandıktan sonra bahara güçlü olarak bu şekilde bakın sürgünler güzel. İnanılmaz antioksidan, C vitamini, minerallere sahip. Ee, şu dönemde Covid on dokuzda kullanabileceğiniz, ek olarak kullanabileceğiniz bir bitki çalı grubu arkadaşlar. C vitamini de çok zengin, tavsiye ederim. Meyveleri zaten mor meyveler grubuna giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçeklerini de alıp gölgede kurutup çay olarak da içebilirsiniz. Ama çiçeklerini toplarken mutlaka dikkat edin. Arılar sizi sokmasın arkadaşlar. Arıların en sevdiği çalılardan. Arkadaşlar bunlar çelikle üretilebiliyor. Dibinden çıkan sürgünleri ayırabiliyorsunuz. Aynı zamanda o meyveleri, olgunlaşan meyveleri diktiğiniz zaman bir sonraki dönemde bunların çıktığını göreceksiniz. Ben bahçeye dikmiştim. İnşallah onların çıktığında size gösterebilirim. Bakın arı kardeşlerimizin, arı dostlarımızın tercih ettiği çalılar.
Evet arkadaşlar, bugün de size baharın ilk zamanında açan çalıları, çiçekleri, ağaçları göstermeye, tanıtmaya çalıştım. Bunların bazılarıyla ilgili videolarım oldu. Umarım onları izlenir, izlerseniz daha iyi bilgiye sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi çalıştığım kurum genetik açıdan çok zengin arkadaşlar. Eskişehir'de hem Sazova Parkı, hem e, Büyük Park, hem de Kent Park, hem de Anadolu Üniversitesi ve Osmangazi Üniversitesi'nde çok sayıda ağaç türü var arkadaşlar. Yöneticilerimiz, büyüklerimiz dikiyorlar sağ olsunlar. Bu konuda e, buraları gen havuzu. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.